Merhaba dostlar, Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. Ee, üçüncü kişiye bakmak istiyorum. Bir haftadır yaklaşık bakmıyoruz. Sizler de soruyorsunuz. Ee, üçüncü kişiyle bitti mi? Devam ediyor mu? Ee, hala görüşüyor mu? Bunları sormak istiyorum. Ve iki deste var. Kırmızı deste ve kahverengi deste. Birinci deste ve ikinci deste. Siz e, uyumlandığınız desteği seçin. Hangi desteğe kalbinizi yakın hissediyorsunuz? Ona göre başlayalım. E, aklımdaki kişi üçüncü kişiyle görüşüyor mu? Hala devam ediyor mu? Ona karşı ne hissediyor? Bana karşı ne hissediyor? Bunlara bakacağız inşallah. Birinci desteğiyle hemen başlıyorum. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Evet. Aklımdaki kişi üçüncü kişiye karşı ne hissediyor? Onunla hala görüşüyor mu? Bunları soracağız inşallah. Oo, wow. Oo. <laughs> Şimdi şöyle, e, çok sert geldi birdenbire. Bir kere e, aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin arasında fırtınalar esiyor arkadaşlarım. Onu söyleyeyim. Yani kar, fırtına, e, kavga, dövüş, her şey dağılmış, darmadağın. Aklınızdaki kişi bayağı rest çekmiş üçüncü kişiye. Bayağı kavga etmiş, bağırmış, çağırmış ba- e, ve araya soğukluk girmiş. Felaket bir soğukluk girmiş. Belki de tamamen bitti. Kesinlikle negatif enerjiler çalışıyor. Yani e, şeytan diyebilirim. Şeytan enerjisi çalışıyor. Ve, ve bunu yapan da aklınızdaki kişi. Ve üçüncü kişi de hiçbir şey söyleyemiyor. Yani onun karşısında dur yapma ne yapıyorsun diyemiyor yani. Böyle felaket bir, böyle başım döndü birdenbire. Kesinlikle bitiş var arkadaşlar. Ölümüne bitiş. Öldürmüş aklınızdaki kişi. Kesinlikle o kapıyı kapatmış, arkasını dönüp gitmiş. Kesinlikle bitirmiş. Hepsi bitiş, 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 hepsi bitiş. Hatta şu anda da kara kara düşünüyor. Ben ne yaptım ya? Ben bu kişiyle nasıl beraber oldum? Nasıl yaptım ben böyle bir şeye? Ben bu, bu nasıl bir manyaklık ya? Yani nasıl yaptım ben bunu? Olduğu gibi dışarıya atmış. Üçüncü kişiyi dışarıya atmış, kapıyı da kapat. Zaten çok büyük kavga, kıyamet, felaketler olmuş yani. Çok büyük kavgalar kopmuş. Şu anda kesinlikle aklınızdaki kişi yok. Üçüncü kişi yok. Aklınızdaki kişinin yanında üçüncü kişi yok. Tamamen dışarıya atılmış, kapı kapatılmış. Ölüm, ölüm kartı çalışıyor. Ölümüne bitiş çalışıyor.
Aklınızdaki kişi size karşı çok güçlü görünüyor ama ikiyüzlülük yapıyor. Size karşı, çünkü siz güçlü duruyorsunuz. Siz o kadar güçlü, mağrur, o kedi buraya gelecek ayarında, o, o benim aklımdaki kişi benim ayağıma gelecek, ben biliyorum ya. O kadar güçlü duruyorsunuz ki bana geleceği günü bekliyorum. Senin bana geleceğin günü bekliyorum. O yüzden felaket bir fırtınanın içinde aklınızdaki kişi böyle e, fırtınalı bir denizin ortasında, dalgalı bir denizin ortasında ama çok güçlü, mağrur duruyor. Diğer taraftan, diğer taraftan gece sabahlara kadar ağlıyor. Hiç göründüğü kadar güçlü değil. Fırtınalı e, denizlerin, batmayan gemilerin kaptanı sanki. Size öyle poz veriyor ama kesinlikle çok acı çekiyor, ağlıyor, çok üzgün, felaket yaralı. Felaket beraber olduğu kişiden kırk tane kazık yemiş. Felaket yaralı bu kişi. Ve sizinle alakalı tekrar mücadele etmek istiyor, biliyor musunuz? Sizinle size e, yani yeni bir başlangıç istiyor. Sizin için mücadele edecek, kafaya koymuş yani. Böyle bir kararı var. Ve e, yeni bir başlangıç istiyor. Şu, şu başlangıç kartı. Sizinle alakalı yeni bir başlangıç, sıfırdan. Sıfır, her şeyi unutup her şeyin üstüne bir sünger çekip yeni tanışmışsınız gibi. Bir başlangıç ve bununla ilgili mücadele istiyor. Ha biliyorum diyor, kolay değil, zor olacak. Hiç kolay olmayacak diyor. Çünkü ben sana çok acı çektirdim. Ben sana etmediğimi koymadım. Sen çok acılar çektin. Bu üçüncü kişi yüzünden çok acılar çektin. Oysa sen bütünleşecek insansın. Beraber olup bütünleşecek, beraber yuva kurulacak, uğrunda savaşılacak, mücadele edilecek bir ömür boyu. İnsan olan o kişi sensin. Ama ben sana çok acı çektirdim. Kolay olmayacağını biliyorum. Hiç kolay olmayacak. Hiç hem de. Hiç kolay olmayacak. Ama kafaya koydum, ben bunu yapacağım diyor. E, kesinlikle kafaya koydum, yapacağım diyor. Ayrıca bizim etrafımızda da başkaları da vardı. Bizim tek sorunumuz üçüncü, e, üçüncü kişi değildi. Benim aramıza soktuğum üçüncü kişi değildi. Etrafımızda çok e, enerjimizi sömüren süpürgeler vardı. Elektrikli süpürge gibi enerjimizi sömüren tipler vardı. Onları da hayatımızdan temizleyeceğim. Kusura bakma, senin tarafında da vardı, benim tarafımda da vardı. Hepsini temizleyeceğim. Senin sana teklifim benimle yeniden delicesine bir aşka var mısın yok musun? Sana teklifim bu yönde. Ve ben biliyorum ki ikimiz birbirimize bakıyoruz. Senin yönün bana dönük, benim yönüm de sana dönük. Birbirimizi unutmadığımızı biliyorum. Ve ben senin karşına geldiğimde sen bana ahkam keseceksin, hesap soracaksın, üst perdeden konuşacaksın. E, efendime söyleyeyim, Böyle bir şey daha tavır sergileyeceksin. Ama ben biliyorum ki hepsi senin asaletinden. Hiç kızmayacağım, küsmeyeceğim. Döv, öldür istersen beni. Beni hala sevdiğini biliyorum. Ve ben de seni çok seviyorum. Hala birbirimizi düşünüyoruz. Hala birbirimize olan duygularımız taze. Ve e, ölmemiş. Onun için bu ilişkiye mücadele edeceğim dedi. Valla bu kadar net. Ben hiç açılım yapmadım dostlar. üç senedir kolektif için açılış, açılım yapıyorum. Hiç bu kadar net bıraktım sana geliyorum diyen görmedim. Yani hep muallakta açılımlardı. Ve ben istiyorum ki dosta düşmana göstereyim. Seni koluma takayım gezeyim, herkes görsün, toplum içine çıkayım. Bütün hayallerim bu yönde, hedeflerim bu yönde. Biz bir araya geleceğiz inşallah. Başka hiç yani beni sadece Allah durdurur diyor. Ben seni koluma takıp gezeceğim diyor. Koluma takıp gezeceğim. Sen benim sultanım olacaksın. Bütün hayallerim bu yönde. Bitti mi? Tamamen bitti. Öbür tarafla tamamen bitti. Şu an hayallerimde, aklımda, fikrimde sadece sen varsın. Ne üçüncü kişi ne bir başkası. Çünkü hani e, derler ya, kadın insanı rezil de eder, vezir de eder. Beni vezir edecek olan kişi sensin. Sen benim sultanım ol ki ben de kral ya da kraliçe olayım. Gerçekten süper geldi. Daha da açıp da bu enerjiyi bozmak istemiyorum. İnşallah şifa olur, ışık olur, rehber olur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Sevgili ikinci desteği seçen arkadaşlarım, hemen hızlıca başlıyoruz. Sizleri fazla bekletmeden. Ben biliyorsunuz laf kalabalığını sevmiyorum. Video seyredilsin <laughs> diye boş konuşmayı. Aklımdaki kişi üçüncü kişiyi bıraktı mı? Hala görüşüyor mu? Onunla ilişkisi ne düzeyde? Ona karşı ne hissediyor? Diyoruz ve hemen hızlıca açılıma başlıyoruz. Şimdi arkadaşlarım, aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle evet görüşüyor. Devam ediyor. Çünkü üzerinde büyü var arkadaşlar. Çok bariz bir şekilde aşk için kara büyü yapılmış. Aklınızdaki kişi e, çok acı çekiyor. Bakın. Felaket acı çekiyor. İki kadının ortasında ya da iki erkeğin ortasında. Biri sizsiniz, biri üçüncü kişi. Size dair düşündüğü şey Gerçek bir eş olduğunuz, gerçek bir partner olduğunuz, gerçek bir sırdaş, yoldaş, dert ortağı olduğunuz, as-, asıl gerçek olan sizsiniz. Bunu biliyor bir kere. Beraber olduğu üçüncü kişinin tamamen e, yapay olduğunu, ikiyüzlü olduğunu, numara yaptığını, aslında berbat bir insan olduğunu, yani e, kuralsız, anladınız mı? Kuralsız. Yani ne Allah'tan korkan, ne kuldan utanan, ne ayıp biliyor, ne yasak biliyor, ne hiçbir şey bilmiyor. Bütün her şeyden arınmış yani. Böyle yüzü sıyrılmış. Edepsiz bir insan olduğunu da biliyor. Ama bu büyünün etkisiyle eli kolu bağlı, o hareket edemiyor, harekete geçemiyor. Yani bilinç düzeyinde ruhsal enerji içeride biliyor doğruyu yanlışı. Kimin doğru, kimin yanlış olduğunu içeride ruhsal enerji biliyor, bilmiyor değil. Ama büyünün etkisiyle hiçbir şey yapamıyor. Ve size haksızlık yaptığının da farkında. Bak ben diyor bunun da bedelini ödeyeceğim diyor. Yani bu insana, bu gerçek aşka, gerçek sevgiye, yani size çok büyük ben haksızlık ediyorum ve bu ilahi adalet beni bulacak, ben benim Allah belamı verecek diyor. Ama işte kıpırdayamıyor, kıpırdayamıyor. Hareket edemiyor büyü yüzünden. Ve bu kişinin yanında, bakın aklınızdaki kişi bu kişinin yanında. Şu üçüncü kişi bunun yanında, sizin yanınızda değil. Gördünüz mü? Ve sizinle onun arasında sadece üçüncü kişi yok, bir de bu kişinin yaptığı büyü var. Yani kartların dizilimi öyle bir geldi ki. Siz varsınız, büyü var, üçüncü kişi var, aklınızdaki kişi var ve burada da cayır cayır ilahi adalet çalışıyor. Cayır cayır çalışıyor. Ve aklınızdaki kişi bunun da farkında. Ben çok büyük bedel ödeyeceğim diyor. Bu işin sonu hiç hiç iyi bir yere doğru gitmiyor. Ben çok büyük bedel ödeyeceğim diyor. Sizi çok sevmiş arkadaşlarım. Aklınızdaki kişi, bakar mısınız? Gerçek aşk kartı verdi. Sizi gerçekten çok sevmiş. Size çok değer vermiş. Bir bakayım görebiliyor musunuz? Evet, görebiliyorsunuz. Sizi gerçekten çok sevmiş, çok değer vermiş, çok güzel bir ilişkiniz varmış. Her yönden uyum varmış aranızda. Hem e, nasıl diyeyim, ten uyumu varmış, cinsel uyum varmış aranızda. Hem karakter uyumu varmış, hem enerji uyumu varmış. E, siz ona aşk adına bir insanın verebileceği her şeyi vermişsiniz. Bir kadının veya bir erkeğin verebileceği her şeyi vermişsiniz. Ve bundan önce de sizi aldatmış, bakın onu da söyleyeyim. Yani bu kadar uyumlu olmanıza rağmen, bu kadar mutlu bir ilişkiniz olmasına rağmen sizi gerçek aşk olarak, bak başından beri gerçek aşk olarak tanımlıyor olmasına rağmen şu andaki üçüncü kişiden önce de aldatmaları var. Ama burada çamura batmış. Yani öncekileri hissetmemişsiniz siz. Farkında değilsiniz, anlamamışsınız.
Onlar gelip geçici, onları bir şekilde kontrol etmiş ama bu, bu çok azgın ve kara büyüyle uğraşıyor. Aşk, aşkla alakalı kara büyüyle uğraşıyor. O bundan kurtulamıyor yani. Bundan da kurtulup gelmek istiyor. Çünkü daha önce gelmiş, gitmiş, geri gelmiş. Gittiğini bile anlamamışsınız. Ama bundan geri gelemiyor. Bundan da geri gelmek istiyor ama büyü kıpırdayamıyor ya, hareket edemiyor, felç olmuş gibi. Sizi ölümüne kaybedeceğinin farkında arkadaşlarım. Yani bu iş böyle giderse diyor, ben biraz daha ona dönmezsem ölümüne kaybedeceğim ve belki de deli gibi aşık olduğum insan bir başkasıyla yeni bir başlangıç yapacak. İşte ben buna dayanamam. Dayanamam. Dayanamam diyor. Bir başkasıyla bütünleşirse, benimle yaşadığı aşkın aynısını bir başkasıyla yaşarsa, aynı uyumu yakalarsa, hele hele evlenir çocuk yaparsa, mutlu bir yuva kurarsa, düşünemiyor bunları. Sizin bir başkasıyla beraber olmanızı ve bir başkasıyla dönülmez bir yola girmenizi düşünemiyor, kabus gibi. Ölürüm ben diyor ya, benim sonum olur, ölürüm diyor. Ama işte büyü var arkadaşlarım. Bu büyüyle mücadele eder mi? Eder. Bu büyü ortadan kalkar mı? Kalkar. Fakat siz kendinizi tamamen kapatmışsınız. Onunla iletişimi kesmişsiniz. Evet, hayallerinizde var, rüyalarınızda var. E, rüyalarda görüyorsunuz ya da bazen oturduğunuzda düşüncenizde o var. Ama işte hızlıca yaptıkları aklınıza geliyor. O moddan çıkıyorsunuz. Yani aslında onun için mücadele edebilirim. Aslında ona yardım edebilirim e, diyorsunuz. Demek ki birçoğunuz bu büyünün farkındasınız. Bir şeyler var, bir pislik dönüyor ortada, farkındasınız. Ama büyü, ama muska. Farkındasınız. Ya istesem yardım da ederim de diyorsunuz. Belki o büyüyü bozdururum, bir yerlere giderim, bozduracak birilerini bulurum falan. Ama işte bana yaptıkları sinirimi bozuyor. Yani buna değer mi? Değmez yani. Yoksa beraber mücadele edebiliriz. O da yapar, o da mücadele eder. Ben beraber mücadele eder. Bu büyüyü ortadan kaldırırız da. Beni aldattı, aldattı. Tamam, büyü ortadan kalktı diyelim. Bana geri geldi diyelim. Yapılanları nasıl hazmedeceğim ben? Hiçbir şey olmamış gibi nasıl devam edeceğim? Beni aldattın ya sen. Tamam hadi ben seni o büyüden kurtarayım da hiçbir şey olmamış gibi aşkımıza devam mı edeceğiz? Bu ayardasınız.
Bence siz bu işi kafanızda bitirmişsiniz arkadaşlarım. Kartlar öyle söylüyor. Ee, üzüldün, acı çektin, emek verdin ama Allah'a havale ettin. Büyük bir olgunlukla, büyük bir asaletle. Ay böyle tüylerim diken diken oldu. Çünkü hem imparator hem imparatoriçe kartı verdi. Yani bu açılımı dinleyenler diyor, kadın da olsa erkek de olsa çok asil insanlar, kaliteli insanlar. Yeri geldi, gerçekten tüylerim diken diken oldu. Yeri geldiğinde geriye çekilmeyi bilen insanlar, bırakmayı bilen insanlar ve bu ilişkiyi bırakmışlar. Çok emek vermişler, çok ağlamışlar, çok çaba sarf etmişler ama bakmışlar ki olmuyor. Benim emeğim de, sevgim de, desteğim de hepsini Allah'a havale ettim deyip yolunuza devam et, etmişsiniz. Yani o kişi için mücadele etmeyi düşünmüyorsunuz. O kişi de üçüncü kişiyle bağlantısını koparmamış zaten. Ama dediğim gibi bu tamamen büyünün etkisinde. Yani bu, bugün büyüden kurtulsa bugün size geri dönüp gelecek. Çok kötü e, çamura batmış yani. Bu defa teker hani e, arabasıyla maceraya gidenler olur yani, böyle gider macera yaşar gelir, gider macera yaşar gelir. Bu da öyle. Gitmiş yaşamış gelmiş, yaşamış gelmiş. En sonunda arabanın tekeri çamura saplanmış. Oradan kurtulamıyor ki gerisi de gelsin. Peki bu ilişkinin enerjisi ne yönde? Bu ilişkiden hayır gelir mi diye baktığımda bu ilişkiden hayır gelir. Yani bu kişi dersini almış, savaşını vermiş, dersini almış, kendi içine dönmüş, kendi duygularını, düşüncelerini, yaptığı, yediği haltları hepsinin muhasebesini yapmış, çok pişman. Siz de tekrar hiçbir şey olmamış gibi e, devam ederseniz yola, o asaletinizle, masumiyetinizle, temizliğinizle, tertemiz kalbinizle ve ruhunuzla yola devam ederseniz sıkıntı yok. Ama işte unutamam diyorsunuz. Bir de her şeyden öte el aleme rezil oldum. Bir de el kısmı var. İşin el kısmı var şurada. Ben ne yapacağım? Hani kendi aramızda olaydı iyiydi. Başkasına gittiğini herkes duydu. Beni aldattığını herkes duydu. Ayrıldığımızı herkes duydu. Şimdi ben el aleme ne diyeceğim? Bu defa da millet diyecek ki aa boynuzlandı, tekrar geri döndü. Millete nasıl açıklayacağım ben bunu? Bir de o var. Onun için hani bu ilişkiden hayır gelir mi? Gelir. Yani siz asaletinizi bozmadığınız sürece o da dersini almış zaten. Tekrar bir araya gelirseniz olur. Ama işte sizin kafanızda çok şey var. Ve bunlar da sizin kendinizin, kendinizi geri çekmenize neden oluyor. İnşallah ışık olmuştur, rehber şifa olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Varsa talepleriniz enerji bakımı adına videonun altına yazmanız yeterli. Yorum olarak hemen açılımını yaparız. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.